Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına İzmir Milletvekili Kamil Okyay Sındır. Buyurun Sayın Sındır.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle son yaşadığımız depremler ve çok öncesinden bugünlere kadar e, afetlerde yitirdiğimiz tüm canlarımızı rahmetle anmak istiyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. E, yok olan hayalleri geri getiremiyoruz. Afetler de maalesef bu acıları bize yaşatıyor. Değerli arkadaşlar, bu kanunun adı Afet Yeniden İmar Fonu. Ya birisi bana açıklasın ne demek bu? Afet Yeniden İmar Fonu. Şarkı sözü gibi. Ya bir Türkçe bir kalıbı yok mu bunun? Ya Afet Yeniden İmar Fonu. Evet, evet. Bakın kanunun adı ile başladım ama afetin bir de tanımına bakalım. Bakın ben size genel bir tanım yapayım afetle ilgili. Afet insanları ve yaşamın sürdürülebilirliğini olumsuz etkileyen fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar doğuran, altını çizerek söylüyorum, fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar doğuran, normal yaşam ve insan faaliyetlerini durdurarak veya kesintiye uğratarak toplulukları etkileyen doğal veya insan kaynaklı olaylara denilmektedir. Şimdi bu kanunun gerekçesine baktığımızda burada e, bu bahsedilen ekonomik ve sosyal kayıplardan değil, sadece gördüğümüz tek şey var gerekçede: beton. Bina yapalım, deprem oldu, yeniden bina yapalım, betonlaşalım, imar. Ya bu insanların hiçbir tarihi yok, tarihi kültürel yitirdikleri değerler yok. Bunlara yönelik hiçbir bir e, gerekçede bir atıfta bulunulmaz. Ben açıkçası bu anlamda yaşamın sürdürülebilirliğine dair bir vurguyu burada göremiyorum. Sadece bina yapalım, betonlaşalım, yeniden imarlaşalım. Dolayısıyla bunun e, özellikle altını çizmek istiyorum. Beton odaklı bir kurguyla düzenlenmiş bir kanun teklifi. Bir diğer konu da yönetim kurulu var kanunda oluşturuluyor. Yönetim kurulunda örneğin Sağlık Bakanlığı yok. Bu insanların sağlıkla ilgili afet sonrası ihtiyaçları olmayacak mı? Fondan kaynak ihtiyacı e, sağlansın, kaynak sağlansın. Ya da Kültür ve Turizm Bakanlığı. Hatay'da, Antakya'da, bölgede bir tarih yok oldu ama bu tarihin yeniden imarı, yeniden inşası, bu tahribatın ortadan kaldırılması veya ayağa kaldırılması adına hiçbir şey yok. Sadece binaları yeniden yapalım. TOKİ binaları yine tip binalar şeklinde devam etsin. Şimdi değerli arkadaşlar, <clears throat> Hepimiz diyoruz deprem değil bina öldürür. Aslında bina da değil cehalet öldürüyor, biliyoruz. Akıl ve bilimin yol göstericiliğinden uzak uygulamalar, liyakatsız yöneticiler, ahlak yoksunluğu, eğitim yoksunluğu bunlar öldürüyor. Tabii bir de imar barışı ve imar affıyla yapılan düzenlemeler. Bu düzenlemelerle ilgili en son işte yapılan imar barışı, yapı kayıt belgesi düzenlendi. Milyonlarca yapı kayıt belgesi e, düzenlendi. Sordum ben bir dönem bakanlığa, e, kamu idarelerine ait yapılar ne kadar diye. Yaklaşık üç yüz bine yakın, yani iki yüz yetmiş bine yakın kamu binası var, yapı kayıt belgesi düzenlenmiş. Yani imar barışından yararlanacak. E şimdi orada bir hastaneyi, bir okulu, bir e, kamu binasını düşünün. E, böyle bir e, imar barışı e, yaşamı nasıl etkiler? Buna da siz karar verin. Ama şunu da söyleyeyim. Bu deprem bile hala akıllandırmamış bizi. Daha doğrusu siyasal iktidarı. Şimdi bir orman kanunu ile ilgili bir düzenleme geliyor. Bu kanuni düzenleme e, mecliste komisyondan geçti. Bakın ne diyor burada? Hemen maddeden bir cümle okuyacağım size. Devlet ormanlarında el konulan bütün yapı ve tesisler, bu kaçak olan yapı ve tesisler, inşa aşamasında olanlar da dahil olmak üzere hiçbir karar alınmasına lüzum kalmaksızın Orman Genel Müdürlüğü tarafından derhal yıkılır. Güzel. Veya ihtiyaç görüldüğü takdirde ormancılık hizmetlerinde kullanılabilir. Yani diyor ki bu kanun teklifi, bu getirdiğiniz meclise gelecek. Bu kanun teklifi diyor ki imarsız, ruhsata aykırı, kaçak yapılmış da olsa ben onu ihtiyacım duyduğumda kullanabilirim. İşte sizin imar anlayışınız, imar barışı, imar e, affı anlayışınız bu. Yani devlet eliyle kanunu, imar kanununa aykırı binaları e, e, yasallaştırmak. Şimdi değerli arkadaşlar, e böyle olunca bu afet bir doğa olayı olmaktan çıkar. Tabii ki insan yaşamını ve tarihini ve kültürünü yok eden bir afete dönüşür. Değerli arkadaşlar, tabii <clears throat> e, fonun da bir tanımı var. Bakın fon e, bir kurumu finanse etmek ya da belli bir işin yürümesini sağlamak için gerektiği zaman harcanmak üzere, üzere ayrılan paraya denir. Şimdi bu afet yeniden fonu böyle bir tanıma uyuyor mu? Belki kısmen denebilir ama bu fonun bir yönetim kurulu var. Bu yönetim kurulunun görevi neymiş? Bakalım madde üçte yazıyor. Fon yönetim kurulunun kararları çerçevesinde, fon yönetim kurulunun kararları çerçevesinde yönetilir. Yönetim kurulu fondan kaynak aktarımı yapılacak projeleri, aktarılacak kaynak tutarını ve harcama programlarını belirler.
Yani bu fon bir kullanılacak bir kaynak değil, yönetim kuruluyla ne yapılacağına da karar veren, belirleyen, projeyi de belirleyen bir e, kurum haline gelmiş durumda. Yine aynı kanunun beşinci maddesine bakacak olursanız, yönetim kurulu tarafından karar verilen projeler için fondan harcama programı kapsamında gerçekleşmelere bağlı olarak kurum ve kuruluşlara kaynak aktarılması vesaire diye gidiyor. Yani fonun bir yönetim kurulu var, devlet içinde devlet. Fonun nereye kullanılacağını, hangi projeler için kullanılacağını fon yönetim kurulu karar verecek. Yani bakanlıklar, her ne kadar bakanlardan oluşan bir yönetim kurulu olsa da böylesi e, bütçe dışı bir fonun e, yönetimi de icracı, Sayın Cemal Öztürk icracı bir fon olmadığını, kurum olmadığını söylüyor ama bu kanunun bu maddeleri bunun böyle olmadığını e, bize gösteriyor. Değerli arkadaşlar, tabii bu kanun teklifinde bir etki analizi gelmedi komisyonda bizlere. Yani bu kanunla bu depremde, yaşadığımız depremde ya da ne kadar bir fona ihtiyaç var, bu tahribatı, bu yaşanan yıkımı yeniden inşa edebilmek, bu sosyal yaşamı yeniden canlandırabilmek ve bölgenin tarihini, kültürünü yeniden ayakla, ayağa kaldırabilmek için neye ihtiyacımız var? Bununla ilgili etki analizi bakanlık yetkilileri herhangi bir rakam veremeyiz diyorlar. Yani ya bakanlığın veremediği rakamları bakıyorsunuz, bir hocamız Sayın Mahfi Eğilmez yapmış, araştırmış, oturmuş tek başına bütün rakamları ortaya koymuş. Yaklaşık elli milyar dolara yakın e, bunun bir maliyeti olduğunu söylüyor bu yaşanan son depremlerin. Yani bu yeniden imar e, ve e, bütün bahsettiğim insana ve yaşama dair e, tahribatı ortadan kaldıracak e, maliyet, e, işlemleri maliyeti için. Ama bakanlıktan veya teklifi veren arkadaşlardan böyle bir e, etki analizini maalesef göremedik. Değerli arkadaşlar, bakın depremin ilk haftalarında bir bağış kampanyası düzenlendi biliyorsunuz. Türkiye Tek Yürek. Bu kampanyada, bunun öncesinde ben hatırlıyorum Ağustos iki bin yirmi bir yılında da yangın ve sel felaketlerinden zarar görenler için yine Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanlığı kararı ile yardım kampanyası düzenlenmişti. Daha önce de işte deprem vergisi, iletişim vergisi adı altında deprem için bir takım fonlar sağlandı. Sürekli bir e, e, yardım kampanyası, bağış kampanyası. Yani devlet e, artık o kadar farklı zaruret içerisinde sokulmuş ki e, ancak bağışlarla, yardım kampanyalarıyla iş yapar hale gelmiş durumda. Maalesef kendi bütçesini bütçe ödenekleri içerisinde iş yapamaz hale gelmiş durumda. Son kampanyada da yüz on beş milyar lira bir bağış toplandı. Şimdi sorduk, bu e, bağışlar bu fona alınacak mı, aktarılacak mı? Gelen yanıt e, hayır. Bu fon e, kurulduktan sonra gelecek bağışlar fona aktarılacak. Yani bu bağışların aslında Bu vaat edilen paraların ne kadarının toplandığı, nerede tutulduğu, ne kadarının nereye harcanacağı konusunda da bir bilgi sahibi e, olamadık. Kaldı ki bu yüz on beş milyar e, yüz kırk altı milyon liralık bağışın da e, yaklaşık yetmiş iki milyar lirası işte Merkez Bankası otuz milyar lirayı hepimizin, kamunun kaynaklarından sağlanan bir fon haline dönüşmüş durumda. Şimdi az önce söyledim, devlet öyle bir hale getirdiniz ki acınacak fakr-ı zaruret içerisinde bir hale getirdiniz ki bir İçişleri Bakanı, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin de İçişleri Bakanı kahvaltıda verdiğimiz yerler var, veremediğimiz yerler var diyebiliyor. Diyor ki onun için kahvaltılık ürün istiyoruz. Yani bunu kamuoyuna e, e, bir açıklama.
Buyurun.
Yani özellikle vatandaşlarımızdan bu konuda hayır sahiplerinden, bağış e, sahiplerinden destekler arzu ediyoruz, istiyoruz. Yine çocukların ve büyüklerin terlik ihtiyaçları var, eşofman ihtiyaçları var. Bunların da vatandaşlarımız tarafından bir ihtiyaç listesi şeklinde sıralamaya çalışıyorum. Bunların olması gerekir düşüncesindeyim. Bunları diyen bir İçişleri Bakanı değerli arkadaşlar, bu devletin ve AFAD'dan sorumlu bir bakanlığın başındaki kişi. Biraz önce diyor kahvaltılık söyledim, çayı şekeri de tekrar eklemek istiyorum. Burada benim esas itibariyle şu anda söyleyebileceğim bu kadar diyor. Daha ne söyleyeceksin? Yani e, bitmiş, tükenmiş, kaynakları olmayan bir devleti e, bu hale getirdiniz. Devlet bağış toplayan değil, e, e, bağış toplamaz, vergi toplar. Bağışı olsa olsa S T K'lar, işte biz bu yüce millet milli mücadelede nasıl yaptıysa yine aynı.